Şimdi şöyle bir denklem ortaya çıktı bir yandan. Biz bundan çok kısa bir süre önce Suriye üzerinde İsrail'le Ankara'nın bir bilek güreşini, buradaki hegemonya meselesindeki bir rekabet alanlarını izliyor idik. SDG'nin buradaki varlığı da Ankara'nın da söylediği üzere bir miktar daha İsrail'in elini güçlendiren başlıklardan bir tanesiydi. Bu şu anlama gelmiyor. Yani İsrail için Jolani çok daha kullanışlı bir isim olduğunu her başlıkta ispatlamış oldu. Ama bundan sonrası için baktığımızda Ankara'nın Suriye hesapları konusunda nasıl bir denklemle karşı karşıya kalmaya doğru ilerliyoruz? Bir bunu soracağım. Bir de bunun içerideki bu süreç başlığıyla ilişkisini. Çünkü şimdi Türkiye'de yapılan ikinci bir başlıkta bu sürecin bu anlamda ortadan kalkacağına ilişkin bir ifadeler bütün ortaya çıkıyor. Hani ben çok böyle düşünmüyorum açıkçası. Ben sürecin bu anlamda güçleneceğini tırnak içinde düşünüyorum. Ama bunu bir miktar açarak nasıl değerlendirdiğinizi de öğrenmek istiyorum. Cangül Hocam, istersen sizinle başlayalım.
Yani şimdi Suriye'de İsrail ile Türkiye'nin karşı karşıya gelmesi gerçek bir durum. Yani bu uydurulmuş bir şey değil. Çünkü nihayetinde bu iki güç ikisi de <clears throat> etki alanlarını Suriye üzerinden genişletmeye çalışıyorlar. Türkiye Suriye'deki HTŞ ordusunu güçlendirmeye çalıştığında sürekli İsrail müdahalesiyle karşılaştı. Hatırlarsanız orada <clears throat> askeri operasyon da yedi bu konuda. İsrail çok net olarak HTŞ'nin bir güçlü bir ordusu olmasını arzu etmediğini, merkezi bir ordusu olmasını arzu etmediğini ve Türkiye'nin de böyle bir askeri inşaya kalkışmaması gerektiği mesajını verdi. Yani bir gerilim var. Ama bu gerilim ABD'nin yönetemeyeceği bir gerilim değil. Burada ABD'nin üzerinde çok durduğu, yani bu kadar açık diplomasi yaptıkları için artık hani söylediklerini de daha fazla ciddiye almak lazım. Çünkü hani bir parantez açıyorum. Çünkü geçmişte biz bu insanları dinlerken her zaman acaba söylediğinin arkasında ne var ya da başka bir şey mi var, bir yanıltma mı diye bakıyorduk ama son dönemde kendilerini gayet açık ifade ediyorlar ve ABD defalarca Türkiye ve İsrail'in masaya oturması gerektiğini, aynı şekilde Suriye ile İsrail arasında da bir <coughs> anlaşma beklediğini söyledi. Muhtemelen bunun inşasıyla ilgileneceklerdir önümüzdeki dönemde. Yani tarafları buna zorlayacaklardır. Bu imkansız bir şey de değil. Yani <coughs> sonuç itibariyle özellikle SDG pürüzü ortadan kalktıktan sonra İsrail ve Türkiye'nin yakınlaşması çok daha olası. Şimdi SDG'ye İsrail'in destek vermemesi, yani zaten hani ilişki gerçekten de SDG ile İsrail ilişkisi biraz İsrail açısından da zor bir ilişkiydi. Çünkü nihayetinden Türkiye ile anlaşmak varken hani SDG'nin, yani bütün yatırımını SDG'ye yapıp hani Türkiye'yi tamamen düşmanlaştıran bir siyaset izlemek istemediklerini düşünüyorum ben. Bir şekilde hem Türkiye'yi zayıflatan ama hem de Türkiye'yi tamamen kendilerinden uzaklaştırmayan bir rota izlemeye çalıştılar. O yüzden de onların da satışı çok kolay oldu. Muhtemelen zaten Suriye'de başka şeyler de aldılar. Bilmiyoruz, ileride göreceğiz Süveyde meselesinin nasıl evrileceğini. Golan Tepelerini aldılar zaten ve HTŞ resmi olarak da Golan Tepelerini bıraktığını kabul etti. Dolayısıyla hani şimdi bu sahada hep bir gerilim ihtimali olacaktır ama iki aktör artık birbirleriyle anlaşmaya çok daha yakın. Aynı şekilde HTŞ ile İsrail'de anlaşmaya çok daha yakın. Yani burada aslında bir bütün olarak Siyonizmin çok güçlü bir kazanımla çıktığını söylememiz lazım. Her açıdan, yani nereye bakarsanız bakın hani Suriye sahasında ve bundan sonra yaşanabilecek olası gelişmeleri düşündüğümüzde Irak olsun, Lübnan olsun, İran olsun, bunların hepsi İsrail'in büyük avantaj kazanacağı bir döneme girileceğini gösteriyor eğer başka türlü bir direniş olmazsa. Ankara biraz da bunun farkında değil, farkında olmadığını düşünmüyorum. Çünkü son dikkat ederseniz İran'daki <coughs> gösteriler sırasında kendilerinden beklenmeyen bir <clears throat> itidalli tavır takındılar. Yani normalde Şii karşıtlığının bu tür durumlarda coşmasına alışkınız biz. İsrail saldırdığında bile, İran'a saldırdığında bile Türkiye'de iktidar kanadı tarafından da pompalanan bir Şii karşıtlığı çok net olarak propaganda ediliyordu. Bu sefer öyle olmadı. Ama Ankara'nın yapabileceği bir şey olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bütün yatırımını ABD ile ilişkileri düzeltmeye ve ABD'nin Orta Doğu siyasetiyle aynı rotada yer almaya yapmış oldular bu süreçte. Dolayısıyla ne Suriye'de ne de diğer başlıklarda ABD ile karşı karşıya gelen herhangi bir iş yapacak şeyde değiller, bir inisiyatife sahip değiller. İçeride de çok güçlü bir iktidar olmadığı için AKP iktidarı ya da Cumhur İttifakı her neyse, içerideki şeyi de hani içeride <clears throat> seçmen tercih açısından da zor günler yaşadıkları için bu onları ABD ile, yani ekonomik zorlukları da düşünürseniz ABD ile ilişkiler konusunda daha hassas olmaya itiyor. İçerideki kırılganlıklar, dediğim gibi bölgede de bir senkronizasyonun artmasını beklemek lazım. Bütün şeye rağmen, yani Sonuçta AKP'nin duyacağı bütün kaygılara rağmen bu kaygıların besleniyor olması ya da bazen frene basılıyor olması bu konuda ABD'nin çizeceği rotanın dışına çıkabilecekleri anlamına kesinlikle gelmiyor. Dolayısıyla şimdi Türkiye Suriye'ye sermaye ihracıyla bu işten biraz kazançlı çıkmaya çalışacak. Ama onun ötesinde Türkiye'nin Suriye'de başka bir kazanım elde etmesi söz konusu değil bence. Yani bu şey bitti. Hani o Türkiye açısından da oradaki o sahada kazanabileceklerinin sınırlarına gelinmiş oldu. Bundan sonra işte kuzeyde Türkiye'nin elinde tuttuğu bölgelerin tam olarak Suriye'ye entegrasyonu, yeniden entegrasyonu söz konusu olacaktır. Ama onun ötesinde dediğim gibi yani sermaye ihracı, inşaat sermayesinin oraya gitmesi, ticaretin artması dışında çok da özel bir şey, hani yani özel bir ağırlık taşımayacağını düşünüyorum Türkiye'nin Suriye'de. Türkiye'den çok daha önemli aktörler var şu anda. Hem mali olarak çok daha güçlü aktörler var hem de İsrail gibi hemen Suriye'nin güneyini işgal etmiş olan bir güç var.